Güzel, temiz. Evet. Pantolonlar var burada. 250 lira erkek pantolonlar. Bir tezgahta da var 300 lira. Tezgahlar yavaş yavaş toplanıyor. Devam ediyoruz. Göstereceğim yerler var. Daha soranlar var. Araba ses sistemi soranlar var. Evet. Oraya geçiyoruz yavaştan. Buradaki pervanelerin fiyatları 2000 lira, 1500 lira. Şu UFO 5000 lira. Bence bende çocuk tişörtü var. Ucuz, almak ister misin? Kim alacak? Bebek arabaları çok görmeye başladım şu sıralar. Şu boxer'lar var ya, erkek boxer'ları çok pahalı arkadaşlar. Yani inanılmaz derecede şu 3 tanesi 400 lira. Yani çok kaliteli bir üründür. Gerçekten bir şey diyemiyorum. Fiyatına göre sonuçta hani ürün. Ama 400 lira ya. Yani bilgisayar görebilecek miyim acaba? Görebileceksin. Bilgisayarcının yanından geçtim ben biraz evvel. 2000 liradan başlıyor. 5-6 bin liraya kadar gidiyor. Oraya tekrar gideriz. Bir daha gösteririm bilgisayarcıyı. Birkaç tane bilgisayarcı var aslında. Hani bir tezgah var. Tek bilgisayar satıyor. Bazı tezgahlarda da bir iki tane bilgisayar oluyor. Evet bakın araba için burada 85'likler, amfiler. Araba için soruyordunuz. Bak orada teypler de var. Araba için double ekran da var. Tamam mı? Araba için kaç? C0126'ya geliyorsun araba için. Buradaki boxer'lar da 300 liradan gidiyor. Bomonti Şişli. İstanbul Şişli burası. Moderatörüm, senin terliğin var mı? Güzel bir terlik alayım mı yarın için? İstanbul Şişli Bomonti Bit Pazarı. Nişantaşı değil, İstanbul Şişli Bomonti. Arkadaşlar lütfen biraz daha yani hitap şekline dikkat edersek. Şimdi ben özür dileyerek şunu söylemek istiyorum. Yani tezgahlara bakarken yorumlarınız es geçiyor. Şu anda canlı yayında 350 kişi var. Bir anda yorum yapılınca yani üst üste atlıyor. Ben yorumlarınızı göremiyorum. Yani kızmayın, darılmayın. Bakın 1900 lira. Ayakkabı tezgahını gösterdim Göksu biraz evvel. Göksu'cum ayakkabı tezgahını gösterdim. Şu 2600. Arkada biraz evvel gösterdi, 1500'e de var bak burada.
Pazarın günleri benim profilimde var. Profilimden bakabilirsiniz. <coughs> Göksu <coughs> biraz evvel sana tezgahları gösterdim Göksu. Ayakkabı modellerini gösterdim. Her tezgahta birçok ayakkabı var. Yine erkek arkadaşınla birlikte buraya gelebilirsin. Fiyatına göre çok güzel ürünler var. Bir ayakkabı tezgahı daha var. Terliklerle birlikte satıyor usta. Bakalım orada mı? Yerinde mi? Orayı da göstereyim. Oradaki ayakkabı modelleri çok güzel. Fiyatları tamam 1-1,5 arası değişiyor. Burada tişörtler 250 lira. Bayan tesettür giyim çanta var mı? Çok fazla var burada. Tesettür giyimi bulabilirsiniz. Çantaları da zaten şu şekilde. Benim çantacı gelmemiş ama bakın burada da çantalar var şöyle. Tesettür giyimden kastım şunlar çok var mesela. Abiye tarzı daha çok böyle yanlış anlamayın da şöyle söyleyeyim. Doğu düğün kıyafetleri çok fazla var. Tesettürlerde de şöyle üste atılacak şeyler var. Giyim konusunda biraz daha arka tarafa kaçmış. Sağ ol abla, sağ ol. Teşekkürler. Tesettürlü giyimler orada var. Bir de doğu düğünlerinde giyilebilecek şu abiyeler var baş tarafta. Bayanlar için özellikle bunu gösteriyorum. Göksu sen ne istediydin? Erkek ayakkabı modelini görmek istiyordun. Laptopları görebilecek miyim acaba demiş. Mesela burada tezgahta iki laptop var. Bunlar açık değil. Fiyat da soramıyorum. Modelini de markasını da bilmiyorum. Dell'den bir şey daha yazıyordu üstünde de. Şurada kramponlar var. Bu saatte İstanbul Şişli Bomonti Bit Pazarı. Arkadaşlar bazen yer soruyorsunuz. Böyle üst üste geçince yorumlar okuyamıyorum. Atlıyor, ben bir yandan da tezgahlara bakıyorum ne var ne yok diyor. İnsanlar çok fazla soru soruyor. Hani nerede ne var? İşte fiyat nedir? Şu nedir? Bu nedir? Ben de bir yandan tezgaha da bakıyorum. Yorumlara bakamıyorum. Es geçiyor. Özür diliyorum. Göksu burada mısın? Ses ver. Şurada nerede o tezgah? Pardon, şu arka. Burası mıydı? Ha, burası. Tamam. Bak ayakkabılarda bu Lumberjack modeli. Şu MP modeli. Burada Boss var. Boss modeli. O mikrofonun speakerlar ne kadar acaba? İnan ki bilmiyorum valla. Şurada şöyle gösterebiliriz. Bak McQueen var. Şurada da bir McQueen var. Bu ayakkabılar çok güzel. Şu Lacoste modeli var. Can'ın doğum günü olsa ufakta. Ah Hatice abla sağ olasın. Varlığın yeter.
Yani ikisi beraber olacak.
Şu New Balance'ı gösterelim. Bu siyah model çok güzel.
Vallahi hem çok kötü. Ben beğendim.
Şu da çok güzel.
2200 lira. Yani en güzel model bu tezgahta değil abi. Başka tezgaha gidelim. Ne tarz model yani arıyorsun bilmiyorum ama spor ayakkabı modellerinde o modeller çok güzel. Çok hoşuma giden bir tezgah. Yani kaliteli ürünleri gerçekten kaliteli. Aman dikkat et baba. Burada da var mesela. Şöyle Adidas işte vesaire. Şurada baktığın zaman şöyle gösterelim. Vallahi çok fazla bir şey yok. Ha bir de şurada bir ayakkabı tezgah modeli var. Bir de o tarafı da göstereyim. Oranın fiyatları da 1-1,5 arası değişiyor da gelip görmen lazım hani o modelleri. Sıfır ayakkabılar bu arada. Şu tezgah. Burası da komple ayakkabı tezgahı. Şimdi bak böyle bu ayakkabılar var. Sandaletler var böyle. Kunduralar var. Şu tarz ne onun ismi bilmiyorum. Skechers var burada. Sporlardan Reebok'lar var. Fiyatları değişiyor tabii ki burada. New Balance tarzı gidiyor. Lumberjack gidiyor. Arka tarafa doğru gene Reebok modelleri, Adidas modelleri. Ön tarafta da aynı şekilde farklı modeller. Yanda Reebok'lar devam ediyor. Pololar var. Üstte Nike mi? Yok, Reebok o tarafı da yine. Adidas'lar var. Bunlar yeni mi? Bunlar yeni. Bunlar ikinci el değil. Fiyatları da ona göre tabii ki. İkinci el yok bu tezgahta. Bu tezgah sıfır. Şu arkadaki Reebok'lar. Genellikle Reebok çok fazla var. Yani ayakkabı olarak. Elektronik eşya çok fazla var. Elektronikten kastınız nedir? O önemli olan. Ona göre bakmanız gerekiyor. Görmeniz gerekiyor. İstanbul Şişli Bomonti Bit Pazarı imitasyon değil değil mi? İmitasyon olabilir. Çünkü fiyatları yani bir Reebok ayakkabının 10.000 lira. Buradaki adam satıyor 1000 liraya, normaldir. Yani kimse 10.000 lira malı 1000 liraya vermez. Fiyatı da ona göre tabii ki ama yani kaliteleri de pazar tezgahlarından tezgahına göre değişiyor. Kimisi A kalite, kimisi daha kötü kalite oluyor. Fiyatı da ona göre tabii ki arkadaşlar. Yani burası normal pazar yani burası. Tezgahtan tezgaha fark ediyor. Ürünün fiyatı da fark ediyor. İmita biz zaten yani şey değil mi? PlayStation yok bu arada. Sordunuz biliyorum, PlayStation görmedim. Bizim burada bir arkadaş vardı, PlayStation 5 satıyordu. Sattı herhalde o da onu. Sıfır kutuda. Ustam neden bu saatte açıyorlar? Ya bu bir gelenek haline gelmiş. Türkiye'de, İstanbul'da daha doğrusu. Akşamdan pazar, eyvallah. Akşamdan pazar başlıyor gündüze kadar. Gündüz ayrı. Pazar tezgahı nasıl kiralanır? Onu da öğrendik. Beşir abi sesimizi duy. Bizi burada yakala.
Burada pazar tezgahı açmak isteyenler arkadaşlar. Pazar başlamadan önce saat 8'de gelin. Beşir abinin zaten herkes arkasında dolaşıyormuş. İri yapılı bir insanmış. Kendisini ben görmedim, tanımıyorum. Burada videoya da çekemedik. Beşir abinin herkes arkasında dolaşıyormuş. Neresi boş, neresi dolu. Beşir abi ona göre yer gösteriyormuş. Burası dolu, burası boş. Yardımcı oluyormuş. Pazar tezgahları 100 lira. Gelin burada Beşir abiyi bulun. 100 liraya tezgahınızı kiralayın. Akşam için 100 lira, sabah için 100 lira. Yani akşam ayrı, gün sabah ayrı. Abi tüm tezgahları gezdim mi? Hemen hemen gezdim tüm tezgahları. 250 liraya da var ayakkabı göksü. 1500 liraya da var. 1000 liraya da var. Yani gelip görmenizde fayda var diyebilirim. Kaçta açılıyor? 9.30'da burada ol. Ben gene 10 yazdım ama 9.30'da insan kalabalığı, yani ilk gelen burada götürüyor malı. Peruk bile var. Kredi kartı geçiyor. Sahte, orası biraz oyuncak şeyine benziyor. Sahte bıçak, oyuncak bok. Her şey var. Oğlum. Vallahi.
Çekirdeği bile var abi. O kedi göz abla. Kedim varsa.
Gerçek gibi lan.
Abi canlı yayında bak gösteriyor.
Evet.
Canlı yayında yardım eder misin abi bize?
Nasıl yardım edelim?
Yardım sana kalmış abi. Ne alırsan bize kar.
Öyle mi diyorsun?
Bence öyle.
Ben senin reklamını yapayım. Sen yayından gelenlere indirim yap. Yayından gelenler buradan senin tezgahındakiler alsın.
1 milyon takipçisi olan biziz. Sen mi bize reklam yapacaksın, biz mi sana yapacağız abi?
Benim reklama ihtiyacım yok.
Bizim de yok ama paraya ihtiyacımız var.
O zaman sen niye buradasın?
Her şeyi patron götürüyor.
<laughs> Yapacak bir şey yok o zaman.
Bunu gösterebilirsin abi.
Tuhaf dükkan.
Ne kadar takipçim var abi?
Biz zevkini yapıyoruz. Öyle 3-4 bin takipçi, fazla bir şey yok.
Selam söyle abi arkadaşlarına ama bir küp alırsın bence.
Yok, biz ne yapalım küpeyi?
Ne bileyim abi.
<laughs> Kiraz küpü güzel ama.
Varsa işin tanıdığın. Çekiliş yap.
Bekarım. Çekiliş mi yapalım?
Yaşın kaç abi?
Gencim ben, 18 yaşındayım. Senden gencim.
Değilsin.
Kaç yaşındayım?
İddiasını bunu alırsın.
<laughs>
Gel abi.
Boş ver yaşımı.
Ben 15'im.
Ben kaç yaşındayım? Bak bakayım.
22.
22 yaşında mıyım? Gerçekten öyle mi diyorsun?
Kırışıklık yok yüzünde. Kaçsın abi?
Keşke 22 olsam. Üstüne bir 15 daha koy 22'nin.
Reis 32 diyor. 37 diyor abi.
5 daha ekle.
25. 37 mi? Şaka be abi. Ben de 40 yaşındayım.
Ben daha genç duruyorum ama.
Benden daha geç duruyorsun tabii. Ama o çocuk da senden geç duruyor. Ben zaten ondan gencim abi.
Aramızda 30 yaş var, nasıl genç durmasın? Ama öyle dış görünüş önemli değil. Benim için daha genç.
İçim genç benim.
Hayat sömürdü bizi abi.
Bak hayat sömürdü de şimdiden ağlamaya başlamış.
Benim hayat sömürdü. 15 yaşındayım abi.
Ya boku bile satıyorsun, daha ne olsun? Kaça veriyorsun bunu?
Kaça alırsın?
Kaç para sen bunun fiyatını söyle bana.
Bu 50.
50 lira mı?
Bu 50.
O küçüğü 50. La kedi boku oğlum. Köpek boku 150 lira mı?
150'ye vereyim. Bok al abi.
<laughs> Boka bile para veriyor.
Aa bak adam boku almaya geldi.
Bak almaya geldi diyorsun.
Senden önce, ondan önce al.
Öyle mi? Aa, o alsın.
Enerjik adam.
Yapacak bir. Nereye koyayım? <laughs> Teken.
Sen al abi.
Sağ ol.
Koku yapmıyor yemin ederim.
Teşekkürler. Valla sağ ol ilgine alakana. Başka zaman inşallah başka bir şey alırız inşallah.
Teşekkür ederim.
Kısmet olursa.
Teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Kendinize çok iyi bakın.
Eyvallah.
Muhtemelen kangal bokudur.
<laughs> Kangal boku diyor. Bak gördün mü, bizim Sivaslıların içinden geçti. 1500 TL ayakkabı gösterir misin? Göstereyim. La burada boku bile satıyorlar la. Aha gördünüz ya la. Pazarı görüyorsunuz. Bok bile satılıyor yani. Motosiklet parçaları çok var. Motosiklet için burada parçalar çok var. O 1500 liralık ayakkabıları göstereceğim de şimdi yani parça, yani hangi tarafta olduğunu şu anda bilmiyorum. Pazar çok fazla dolaştık. Saatte 1.30'a geldi. Sivas mı bura? Vallahi Sivas olsaydı en azından eserdi. Hiç esmiyor. Biz ne gösterecektik? Başka bir şey daha gösterecektim ben ya. Takip edin arkadaşlar. Ben niye bu tarafa doğru yürüdüm? Ne gösterecektim ben? Bak unuttum, görüyor musun?
Vay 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 vay.
Burası İstanbul Şişli. Evet.
Reis hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyisin?
Hani hiç müşteri gelmedi ya.
Valla. Bak orada satıyor şu anda.
Ya o yavşak hep bozuk malzeme satıyor ya.
Ya öyle demeyelim ya tezgah.
Bozuk malzeme satıyor. Gerçek diyorum bak.
Ama öyle demeyelim şimdi. O da izliyor yayını burada.
İzlesin abi, beni göster, ben tanıyor.
Yok olmaz hani.
Ümit diyor ki de o yavşak bozuk malzeme satıyor dede.
Senin de bak burada malzemen gitti. Baştaki malzeme gitti. Satıldı.
Ben sattım evet. Ümit'in yakınında.
Can yaz çıkıyor zaten. Can Kütük yaz. Instagram, YouTube'da da var, Instagram'da da var. Hangisi olur? YouTube olur.
Benim yakınımda bir yere tezgah açarsa tezgahını yakacağım.
<laughs> Öyle mi diyorsun? Pazaristanbul yaz abi. Aha, Pazaristanbul yaz. Orada çıkardı. Adam diğer tezgahta bok koymuş, bok satıyor ha. Bok koymuş, sahte bok koymuş.
Vay vay vay.
Vallahi satıyor.
Satalın abi.
İstanbul iki tane L koy abi. Tamam, bul araştır. Bunlar bizim tezgahımız.
Ya şunlara buna da gelmiyor.
Bu değil.
Adam değil.
Şuraya Bomonti Bit Pazarı yazar mısın abi?
Çingen bile olsa ondan iyi ama.
Bomonti Bit Pazarı yaz. Bomonti, Bomonti.
Ha çıktı. O değil. Bizim videolarımız niye çıkmıyor burada ya?
Ne bileyim.
Normalde çıkardı bizim videolarımız.
Benim çocuk izliyor, hanım da izliyor.
He, sizinkiler izliyor. Ben niye çıkamıyorum burada? Aha.
Takip ne ya?
Ya buradan abone olabilirsin. Sağ olasın. Ayakkabıları gösterecektim, evet. Ayakkabıları soruyorlar. Bir geçeyim.
Sorsunlar abi.
Senden ayrı bir röportaj edelim. Zaten seninki çok tıklanmış, gördün değil mi?
Vallahi. Evet evet gördüm gördüm.
Görmedin mi? Kapak resminde abim orada.
Ha, gördüm gördüm gördüm. Eyvallah.
Güzel. Şuradaki ayakkabıları da gösterelim. Ya şimdi ayakkabıların fiyatları değişiyor. Modeller de değişiyor. Bak buradaki ayakkabıları biraz evvel gösterdim. Onun dışında şurada da bir ayakkabılar var. O tarafı da göstereyim hemen. Telefon çok var. Yani çok dediğim Xiaomi, genelde Samsung modelleri var. Benim telefonun markası Xiaomi 12T Pro. Yani Mi, Redmi değil. Burada da var ayakkabılar. Bak şöyle gösterelim. Benim telefonumun kamerası kötü mü? Kötü mü çekiyor? Çekiyor. Kötü çekiyorsa değiştireceğim. Belki ekrana falan dokunduysak çekim esnasında ondan da olabilir. Ayakkabılar var burada 2,5'a kadar. Burada da ayakkabılar var. Bakın burada da modeller var. Şöyle göstereyim ayakkabı modellerini. Değişiyor. Adamlar speaker'ın fiyatını sormadı. Sorayım fiyatını. Hemen gidelim. Ben arkadaşlar uzun zamandır buradayım. Birçok pazar tezgahına buradan geldiniz. Yani TikTok'tan, canlı yayından benim ismimi verin, yayını gösterin, takip ettiğinizi gösterin. İndirim yapıyorlar zaten. Gerekli indirimleri her tezgah yapıyor hemen hemen. Burada motor tezgahları, motor parçaları var. 1500 değil, onlar daha ucuz. Daha az fiyatlı. Şöyle gösterelim bak, kasklar da var burada. Motor parçaları da var burada. Intercom, her şey var. Bakabilirsiniz, alabilirsiniz. Motor için tabanca da var orada, yıkama tabancası. Kart.
Senden geldiklerini söylesinler.
Ha, var mı kart, bende duruyor.
Biliyorum.
Aynen. Şöyle gösterelim.
Meşhur edemedin ya.
Seni meşhur edemedik.
Meşhur olamadım ben.
Yok, seni de meşhur ettik ya. Olmadı mı?
Yok, gördük. Kaç milyon takipçim vardı?
Bizim her yerde var. Sadece şey değil. Şimdi YouTube üzerinde biz 5 milyon yok ya.
Milyon ne ya? Takip ediyorum ben YouTube'dan.
YouTube'da mı gördün abi? YouTube'da zaten bizim işimiz YouTube aslında. TikTok biraz daha makarasındayız. 1500'lükleri bilmiyorum. Speaker'ın fiyatını soracağım hemen. O tarafa geçtim. Şu mini kaynak makinesi 3000 lira. Ahmet amcam izliyorsa. Motor çantasının fiyatı 4500 lira. Hani fiyatları da ezberledim ha. Speaker'ın fiyatını soruyorlardı şunun.
Abi senden gelene 2500.
Şu.
Evet.
Bu büyük olan.
Evet.
2,5.
Evet.
Senden geliyor.
Bak o büyüğe 2,5 diyor. Ama yayında geleceksiniz, göstereceksiniz.
Mikrofonda her şeyi var.
Şu yandaki 3000 lira.
3000.
Ama bak bunlar yayından gelenleri oluyor ha. Öyle geldim aldım yok.
Öyle öyle.
2750 normal fiyatı 2,5. Büyük. Ne kadar, kaç santim o? 70 santim var mı?
70 yoksa da 60 var.
60-65 santim var ya. Güzel.
Sesi 10 numara.
Bluetooth. Onu biliyorum, sesi güzel.
Öbür bu şunun bile sesi çok güzel bak şu.
O ayrı canım. Onu zaten hiç sormuyorum bile.
Fena küçük olmasına bakma.
Evet. Kadıköy'e gidiyoruz mu buradan?
Ya. Eve gidip yatacağım.
Ben devam ederim oraya. Görüşürüz. Eyvallah. Bakın şöyle şu ayakkabılar çok güzel. Yani hem model olarak hem şey olarak yani tezgahta güzel ayakkabı satan bir abimizden bir tanesi bu da. Ayakkabıları güzel, modelleri güzel. Yani canlı, yani ayağına giydiğin zaman belli olmaz. Hani sahte mi diyen olmaz. O kadar güzel ki ayakkabıları. Şu gözlüğün fiyatını merak ettim. Şu baştaki gözlüğün fiyatı ne kadar abi? 750. İyi, bu hafta değişmemiş. <laughs> Yoksa bu abi her hafta 50 lira koyuyordu buna. Güzel Ray-Ban modeli. Güzel model. Şu gözlük modeli de çok güzel. Şu gözlüğün fiyatı nedir abi? 1600 lira şu gözlüğün fiyatı. Peki bir şey sormak istiyorum. Bunlardan aldığımızda camı değiştirme imkanımız var mı? Hani mesela numaralı yaptıracağım ya.
Tabii. Hangisini alırsan al hepsinin camı değişebiliyor. Onu çıkarıyor, ona göre kesip takıyorlar.
Ha. Şey yani baskılı değil yani.
Yok yok yok. Orijinal gözüküyor. Hepsi.
Tamam, güzel. Buradan birkaç tane gözlük alayım. Ben normalde gözlük kullanıyorum. Robot süpürge ben geçen hafta gördüm 3000 lira dedi. Bu hafta yok. Laptoplarda da laptop soran vardı. Ben laptopa geliyordum. Bak buraya gelince aklıma geldi. Ses sistemi kargo oluyor mu? Ses sistemini kargo yaptırırım. Karşı ödemeli alırsın. Ben numarasını burada bekle. Ekran görüntüsü aldıracağım sana. Burası İstanbul Şişli Bomonti Bit Pazarı. Ses sistemlerinde kargo yapıyor musun? Soranlar oluyor ama.
Selamünaleyküm.
Havale yapar, adresi atar, ödeme numaramı oraya başlık koy arasına.
İşte başlık koyamıyoruz. Şöyle bir yere yazsaydın keşke ya.
Ya söylüyorum numarayı.